Takım tutmaz. Babama diyordum ki sen hangi takımı tutuyorsun? Eskişehirsporluyum. Baba üç büyüklerden biri Eskişehir. Eskişehir'den büyük bir takım yok oğlum, ben Eskişehirsporluyum diyordu. Bak, burada babamın bir adaşı var.
Eski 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 ki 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 eski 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 ki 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 eski eski.
Gel. Bu babacım, babam beni izliyordur. Bu yakışıklı il başkanının adı yeniden seçildi, hayırlısı olsun. Talat, senin adaşın. Sana Eskişehirspor'un formasını yaptırmış Talat Özel diye. Bana da gel sen göster. Bir tane de Özgür Özel diye var. Arkadaş, ben de Eskişehirsporluyum. Babadan emanet Eskişehirsporluyum. Babam şimdi Şimşekler. Babam şimdi sizinle bir bağırıyordur Manisa'dan. Tempo tutuyordur.